Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte adminin gizli silahına bakacağız. Hemen videoya Evet arkadaşlar, bir tane oyuna gidiyoruz. Buradan geliyoruz arkadaşlar. Binilebilir bir tane petimizi çıkartıyoruz. Bebek oluyoruz arkadaşlar. Buradan. Hı. Tamam. Şimdi biniyoruz ve başka bir oyuna gidiyoruz. Evet arkadaşlar, böyle petiniz sanki yokmuş gibi olacak. Şimdi buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Petinizi çıkartıyorsunuz ve görünmez oluyorsunuz. Araç çıkartıyorsunuz. Araç oluşturulamıyor demesi lazım arkadaşlar. Şimdi buradan geldiğinizde bakın, adminin gizli silahı. Yıldız seviyesi bayağı fazla ve böyle bir silah stokta yok. Çünkü ben hepsini aldım. <clears throat> Böyle bir silah stokta yok. Hiçbir şey de yapamıyoruz arkadaşlar. Ama adminin bu oyunu var. Bir tane oyunu vardı ya arkadaşlar. Admin oynasa hep o kazanır yani sonuçta. Bence bu silah yüzünden admin kazanıyor. Adminin özel silah keşke alabilsek. Evet arkadaşlar.